Demir eksikliğinde sadece kan üretiminin etkileneceğini ve kansızlık problemiyle karşılaşacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Doğru, demir, hemoglobin isimli kanımızda oksijeni taşıyan ve hücrelerin oksijenlenmesini sağlayan hemoglobin proteininin ana yapı taşıdır. Ancak demirin bundan başka bazı görevleri de vardır. Mesela demir, kaslarımızın da oksijenlenmesini sağlayan miyoglobin isimli proteinin de yapı taşıdır. Demir eksikliğinde kaslarımızın oksijenlenmesi de bozulur. Demir, tiroid hormonunun yapım sürecine katılır. Tiroid hormonu problemi yaşayanların demir eksikliğine özellikle dikkat etmesi gerekir. Demir bağışıklık sistemimiz için en önemli minerallerden bir tanesidir. Çünkü detoksifikasyon enzimlerinin birçoğunun kofaktörü demirdir. Yine demir vücudumuza enerji veren bazı enzimlerin kofaktörüdür. Demir aynı zamanda hücre bölünmesi ve çoğalması için